Ben kesmiyorum.
Kesmiyor musunuz?
Kesemiyorum.
Peki ekonomik zorluklardan sebep.
Zorluktan. Evet.
Enflasyon bayağı zorluyor vatandaşı.
Zorluyor.
Peki teşekkür ederim.
Oldu.
Bir şey söylemek istemiyorum. Kaç kişi kesecek ki? Bir kere ben emekliyim. Emeklinin alım gücü diye bir şey yok. Alım gücü olmayınca kurban olur mu? Olmaz. Kurban da yok. Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Size de kolay gelsin.
İyi günler, kolay.
Keseceğiz tabii canım, normal.
Ne keseceksiniz?
Normal. Hayır, koyun keseceğiz.
Koyun keseceksiniz.
Hı hı.
Peki kurban fiyatları alırken aldınız mı?
Daha bakmadım, daha gelmedi herhalde kurban, daha gelmemiş pazara.
Bazı yerlere gelmiş.
Etraftakiler pahalı tabii. Şimdi duyduğumuza göre 19-20 falan diyorlar ama bakacağız artık nasip neyse.
Allah nasip ederse dana keseceğiz.
Maşallah dana.
Evet. Danaya
Zorlandınız mı peki alırken?
tabii zorlandık.
Nasıl fiyatlar?
Tabii zorlandık. Tabii. Fiyatlar yüksek.
Peki teşekkür ederim.
Şey değil.
Valla ben her sene danaya giriyorum. Gene bu sene de danaya girdim.
Nasıldı kurbanlık fiyatları?
Normal geçen sene biraz farkı oluyor tabii, olacak o kadarlık. Onun farkındayız zaten.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Keseceğiz.
Ne keseceksiniz?
Kuzu.
Kuzu keseceksiniz. Nasıldı fiyatlar pazarlarda? Alabildiniz mi?
Aldık. 20 civarında. Yani 15-20'den başlıyor işte aşağı yukarı.
Zorladı mı bütçeyi?
Biraz.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Siz kurbanda.
Bufalo.
Bufalo.
Evet.
<laughs> Nasıl bufalo fiyatları?
Bufalo fiyatları o şey deveden biraz fazla ama olsun. Nakliyesi var, şey var ama keseceğim. <laughs> Bir şey değil.
Peki teşekkür ederim.